Değerli kardeşlerim, tekrar sizlerle birlikteyiz ve geçen haftaki sunuma kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci makalesiyle devam edelim. Bu makalenin ilkinden farkı ve özü şudur ki, burada ilk makaledeki varsayımın deneyi yapılarak sonuçları gösterilmiş, yani cansız olan elektron spin manyetik alan etkisiyle yine cansız olan homokiral ham maddeler temin edilmiştir. 70 yıl önceki Miller deneyinde ne elde edilmişti? Hem sağ elli hem sol elli amino asitler elde edilmişti. Bu sefer de sadece sol elli homokiral amino asitlerin oluşum mekanizması keşfedilmiştir. Tabi bu da sadece mümkün olanı göstermiştir, gerçekleşeni değil. Çünkü homokiralite hiç canlının olmadığı dünyada başka yollarla da oluşmuş olabilir. Buna engel bir durum yok. İlla elektron spin manyetik etkisi oluşmuştur denilemez. Tek mekanizma budur diye hükmedilemez. Üçüncü makalesinde de şöyle diyor. Homokiralliğe yol açan kesin mekanizma hala tam olarak anlaşılamamış olsa da yaşamın kökenine ilişkin herhangi bir gerçekçi senaryonun homokiralliğin ortaya çıkışına değinmesi gerekmektedir. Yani kendisi de henüz canlı bulunmayan dünyada homokiralitenin hangi mekanizmayla oluştuğunun hala tam olarak anlaşılamadığını ve her ne kadar elektron spin manyetik alan etkisinin homokiralite etkeni olduğunu göstermiş olsa da bunun bir senaryo olduğunu, eski dünya şartlarında bu yolla mı oldu, başka yollarla mı oldu, nasıl oldu bunun bilinmediğini, burada sadece makul, gerçekçi, mümkün bir yolu ortaya koyduklarını ifade ediyor. Devamında da daha önce bahsettiğimiz sis etkisinden, çığ mıknatıslanması ve kiral moleküller ile manyetik yüzeyler arasındaki etkileşimden bahsederek makaleyi bitiriyor. Dördüncü makalede ise yine ilk makalede olduğu gibi bu homokiral oluşumun bölgesellikten çıkıp peptitlere ve metabolitlere nasıl uzanacağı konusunda çıkarımlar yaparak homokiralitenin tüm sisteme nasıl yayılabileceğine dair varsayımlarda bulunuyor. Evet, makaleler özetle böyle. Değerli kardeşlerim, tüm canlılar karbon atomuna bağımlıdır. Çünkü karbon hem hayatın yapı taşlarından biridir hem de yaşamın devamı için gerekli olan enerjidir. Dünyadaki tüm canlıların büyümesi, yenilenmesi, çoğalması, beslenmesi ve hayatta kalması için karbon kilit rol oynar. Canlılıkta sol ellilik homokiralite tercihi de atomlar içinden karbon atomu tercihi gibi bir tercihtir. İlahi bir programdır. Yaratıcının ilmi projesinin bir parçasıdır. Bina inşaatında ne kullanalım? Örneğin C25 beton, 20 mm demir tercihleri gibi.
Aklı başında biri binayı incelese ve C15, C20 betonların elendiğini, C25'lerin tercih edildiğini görse ve C25 betonların inşaat alanına kamyonlarla taşındığını tespit etse şunu diyebilir mi? Demek bu C25'ler sağlam kararlı yapılar olduğu için kendi kendine seçilerek bir araya geldi, kümelendi. Diğerleri bir şekilde elendi ve bu bina ortaya çıktı diyebilir mi? Veya bu C25'leri getiren şuursuz kamyonları görse, işte C25'lerin gelmesine sebep olan sistemi, mekanizmayı buldum, onlar şu kamyonlardır diyerek olayı kendi kendineliğe verse, akıldan istifa etmiş olmaz mı? Her akıl sahibinin demesi gereken nedir? Bir mühendis bu malzemeleri tercih etti. Çünkü bu malzemeler sağlamdı, kararlı yapılardı. Kamyonları da yapan aynı mühendistir. Kamyonlara C25'leri yükletip inşaat alanına sevk eden de aynı mühendistir. Yine aynı mühendis kendi ilmiyle, iradesiyle binayı homojen malzemelerle harika şekilde inşa etmiştir demesi gerekir. Çünkü akıl pusulası alternatifsiz olan bu gerçeği apaçık gösterir. Aynen bunun gibi canlının maddesinin yani vücudunun inşaatında kullanılan temel atom adeta C25 beton tercihi gibi karbon atomudur. Canlılığın omurgası ana çatı düzeni hükmündeki adeta 20 milimetrelik demir tercihi gibi sağlam kararlı yapı sebebi olan ise homokiralitedir. Bu karbon atomlarının ve homokiralitenin bir sebebi adeta beton ve demir üreten fabrikalar veya malzeme getiren kamyonlar hükmündeki elektron spin manyetik alanları, manyetitler ve sis yani kiral kaynaklı spin seçiciliği gibi etkileşimlerdir, kanunlardır. Hiçbir fiil failsiz, hiçbir kanun, kanun koyucu ve işletici olmaksızın olamaz. Videoyu bitirmeden önce çok önemli iki bilgiyi daha sizlerle paylaşmak istiyorum. 1. Yüce Allah bu hikmet ve imtihan dünyasında hemen her şeye maddi bir sebep tayin etmiştir. Lakin sebeplerin aciz olduklarının ve hakiki tesir sahibi olmadıklarının bir delili her bir sebebinde başka sebeplere muhtaç ve mahkum olmalarıdır. Sonradan olma ayrı birer şaheser ve gayeli nizamlı yapılar olmalarıdır. Şuursuz oldukları halde belli kanunlar çerçevesinde vazife görmeleridir. Hayatın ise maddi bir sebebi yoktur.
Geliniz şimdi de bir başka yaratılış harikası olan kulak zarımıza bakalım, tefekkür edelim. Lakin öncelikle kulak zarının işitmede sadece bir sebep olduğunu tefekkür edelim. Ve sadece işitmenin değil, hemen her şeyin aciz sebepler perdesi ardında aslında yoktan ve mucizevi şekilde yaratıldığını asla unutmayalım. Evet, güneş canlılık fonksiyonlarına ve görmeye bir sebeptir. Lakin güneşte canlılık ve görme yoktur. Su ve toprak rengarenk mis kokulu çiçeklere, meyvelere birer sebeptir. Lakin ne suda renk ne de toprakta mis koku bulunur.
Hücreler akıllı, bilinçli insanın maddi varlığının devamına bir sebeptir. Lakin hücrelerde akıl ve bilinç yoktur. Hayatın ise hiçbir sebebi yoktur. Yüce Allah hayata maddi bir sebep tayin etmemiştir. Ne güneş, ne su, ne herhangi başka bir maddi varlık hayatın sebebidir. Eğer güneş ve su hayatın hakiki sebebi olsaydı, onların temas ettiği her şey canlanırdı. Evet, tül perde arkasını gösterir, güneşlik ise göstermez. Sebepler çok ince, tenteneli bir tül perde gibidir. Ardındaki hakikat güneşini, yaratılış gerçeğini apaçık gösterir. Lakin eğer nazar tül perde üstündeki desenlere konsantre edilirse, oraya odaklanırsa sadece o desenler görülür. Adeta o tül perde bir güneşlik gibi olur. Hakikati tamamen örter. Ardındaki büyük hakikati akıl gözüne göstermez. Eğer nazar o desenlerden çekilse, tül perdenin arkasına odaklansa, bu sefer de o desenler, yani maddi sebepler adeta görünmez olur. Tek görünen iman hakikatleri güneşi olur. La meşhuda illa hu, yani Allah'tan başka görünen bir şey yoktur hakikati tecelli eder. Sebepler perdesi yırtılır, maddeden manaya, gafletten hakikate terakki, yükselme olur. Bu kalp hakiki sahibini ve dostunu Allah'ı bulur. Allah'ı bulan da her arzusunu bulur. Hadsiz minnetlerden ve korkulardan kurtulur. Hakiki huzur ve saadete kavuşur. Evet, onu bulan neyi kaybeder? Onu kaybeden neyi bulur? Onsuz her neyi bulursa ancak başına bela bulur.
Yüce Allah hayata maddi sebep tayin etmemiştir. 2. Peygamberler mucizeleriyle ileride insanlığa Allah'ın ihsan edeceği bilimsel keşiflerin üst sınırını çizer. Hazreti İsa aleyhisselam, Hazreti Muhammed aleyhisselam Efendimiz Allah'ın izniyle ölüleri diriltmişler ve üst sınırı çizmişlerdir. İnsanlık bu noktaya asla varamayacak. Ölümü asla öldüremeyecek ve bir ölüyü diriltemeyecektir. Lakin ölüyü diriltmenin, bakınız sıfırdan canlı yaratmaktan bahsetmiyorum. Tüm vücudu tas tamam yerinde, homokiral yapı taşları dahil her şey yerli yerinde olan bir ölüyü diriltmekten bahsediyorum. Bunun alt sınırına kadar Allah'ın izniyle gelmeyi başaracaklar. Yani ölüme yakın bir durum olan bitkisel hayattaki bir hastayı hayata döndürmeyi, iyileştirmeyi başaracaklar. Bu ilahi nimet olan keşifle de insanların büyük kısmı imtihan olacak, inkarda, isyanda, kibirde kuvvet bulacaklar. Daha şimdiden Miller deneyiyle, homokiralitelerle imtihanları, imanlarını kaybedenler oluyor maalesef.
İnsanlık o dönemde kibrin kalpleri akılları da kör etmesiyle şu en basit akıl yürütmeyi bile yapamayacaklar ki o akıl yürütme şudur. Yahu biz insanlığın en zekileri olan yüz binlerce bilim insanı kafa kafaya vermiş olduğumuz ve ömür boyu çalıştığımız halde bin yıllardır gelişen, olgunlaşan muazzam bilimsel birikimimize rağmen gelebildiğimiz nokta işte anca bu kadar. Bırakın yoktan bir canlı yaratmayı, tüm vücudu, organları tastamam yerinde bir ölüyü bile diriltemiyoruz. Bırakın ölü insanı diriltmeyi, ölü bir bakteriyi bile diriltemiyoruz. Anca insanı bitkisel hayattan döndürebiliyoruz. Bunu da anca daha yeni başardık. Halbuki bu hassas ayarlı evren ve doğa, şaheser sanatlı gayeli simetrik homokiral düzendeki sayısız canlılar ve bizler akıllarımızla, zekalarımızla birlikte yoktan var olduk. Bunu elbette ve kesinlikle bizden sonsuz kat daha üstün bir zeka ve akıl ve bilinç sahibinin yapmış olduğu apaçıktır ve muhakkaktır. İster yaratıcı deyin, ister Tanrı, ister Allah deyin ama ezeli ve ebedi hayat sahibi o yüce zatın varlığı ölüme mahkum şu kendi varlıklarımızdan ve kıyamete mahkum şu evrenin varlığından çok daha açıktır ve kesindir. Evet, o dönemde insanlığın büyük çoğunluğu bu basit ama hakkı bulduran çok önemli akıl yürütmeyi dahi yapmayı başaramayacak. İnkara ve ebedi helaka gidecek. Ve kıyamet de o ateist dünyanın başına kopacak. Furkan kardeşimize bir çağrı. Panzehir videolarını dikkatlice düşünerek izlemeni öneririz. Tek hak din olan İslam'dan kopmadan, milli manevi değerlerini 3 kuruşluk dünya pahasına satmadan bu başarılarına devam edersen bu milletin baş tacı olursun. Ve bilimi zulme araç yapan materyalist iki yüzlü batının karşısında bir övünç kaynağımız olursun. Yok eğer asimile olursan, aşağılık kompleksleriyle batı hayranlığıyla evrimci hegemonya boyun bükerek kimliğini, değerlerini yitirirsen, tüm bu başarıların sadece kabir kapısına kadar fayda verir. Bir ayağı çukurdaki ateizm propagandacılarının genç varisi olarak ön plana çıkarılma projelerine alet olmamanı da tavsiye ederiz. Son 160 yıldır dinsizlik temeli üzerine inşa edilen zulüm dolu bu berbat dünyanın yeni Darwinlere, bu Müslüman Türk milletinin de yeni Şengörlere, yeni Bakırcılara ihtiyacı yok. Bilakis dünyayı imar ve ihya eden hak kelamullah olan Kur'an'ın gösterdiği yolda sarsılmadan ilerleyecek elmas kılıç gibi genç akıllara ve bilimi materyalizm işgalinden kurtaracak çalışkan iradelere ihtiyacı var. Başarılarının devamını dileriz. Lakin beraberinde asıl büyük başarıyı elde etmeni de canı gönülden dileriz ki bir Türk genci daha ebedi hayatını karartmasın. Beyin işgaliyle mankurtlaştırılıp kendi milletinin manevi değerleri üzerine saldırtılmasın. Son olarak materyalist evrimci zihniyete de bir çağrı yaparak bitirelim. Ey kerameti maddede arayan inkarcı zihniyet! Bir ön yargı ve saplantı ile kerameti, marifeti maddede, doğada aradığınız sürece Güneşi görmeyip aynayı güneş zannettiğiniz sürece değil 170 yıl, 1170 yılda geçse çuvallamaya mahkumsunuz. Çünkü aynada yansıyan ışığın kaynağı ayna değildir. Kitabın yazarı kitabın içinde aranmaz. İnşaatı bitmiş bir binanın mühendisi de binanın inşaat malzemeleri arasında bulunmaz. Binanın projesi binanın ustası değildir ve o mühendis projenin içinde de değildir. 160 yıldır insanlığı manen zehirleyerek ebediyen öldüren bu naturalist, materyalist zihniyete meydan okuyarak ve kıyamete kadar gelecek tüm bilim adamlarına hitaben ilan ediyoruz ki, ne yaparsanız yapınız, hayatın maddi sebebini bulamayacaksınız. Hayatın maddi sebebi şudur diyemeyeceksiniz. Çünkü var olmayan bir şey bulunamaz. Hayatın maddi sebebi yoktur. Hayat sahibi bir yaratıcının varlığına apaçık güneş gibi bir delildir.
If you just take the carbohydrate D-pyranose, just a standard carbohydrate, just D-pyranose, you have 6 of those. Has over 1 trillion ways it can assemble. 1 trillion ways it can assemble just with 6 of them. These have much more than 6. And if it's not assembled right, guess what? The cell dies. You change any one of the carbohydrates, it results in cell death. There is much more information stored in carbohydrate assembly than in DNA. Yeah, much more information can be stored in carbohydrates. You want to build a massive computer? Build it based on carbohydrate assembly. Much better than DNA assembly. It's just that carbohydrate <laughs> assembly is really hard to control. Nobody knows how to control this. Nobody. But somehow, on a prebiotic Earth, with nobody around, under a rock, it figured this out. How do origin of life researchers address this problem? They don't. They don't. Next slide.
Hayatın tek sebebi ve kaynağı, ezeli ve ebedi hayat sahibi, hay ve muhyi olan Allah'a emanet olunuz.